Merhaba millet, ben Karton Adam. Bugün sizle beraber Need for Speed No Limit'i e, aslında incelemiştik daha önce ya. Haftanın en iyi Android oyunlarına yer vermiştim biliyorsunuz ama siz benden ne istediniz? E, A P K'sını istediniz. Ben atacağım ancak kendi dilinde e, ancak atabiliyorum arkadaşlar. Hangi ülkedeyseniz o e, ülkenin diline göre indirebiliyorsunuz galiba. Eğer İngilizce A P K'sını bulabilirseniz e, indirin ama ben size, benim size göndereceğim A P K e, Felemenkçe bildiğiniz gibi. E, indirdiğinizde zaten N L yazıyor, yani Hollanda, ne, e, Netherlands biliyorsunuz herhalde. Fark edeceksiniz. Şimdi e, yarışalım biraz bakalım, beş on dakika falan oynayalım. Aynı zamanda şöyle bir inceleme tarzında olsun. E, Android oyunlarında çok fazla üstünde durmadan geçmiştim sadece. Biliyorsunuz orada pek fazla oyunları oynamak yerine sadece tanıtım yapıyoruz. Şimdi e, bu ikinci görev galiba. E, ilk görevi ben yapmıştım. Tekrar kurdum sizin için. E, telefonuma kurdum. Tabletimde oynamıştık biliyorsunuz. Orada biraz donma gibi bir şey yapıyordu. Burada öyle bir sıkıntımız yok. Evet. Ne oluyor? Çarpınca gidiyormuş yalnız. Ben bilmiyordum onu. Yani neyden gittiği de belli değil. Ya gücü gidiyor da onu tekrar yeniliyoruz galiba. Birinci bitirdik. Karton Adam her zamanki gibi lider. Evet falan filan, ben bu kadını dinlemek istemiyorum arkadaşlar. Evet, bir de e, kart çıkıyor galiba ve karta bastığınız anda o motor kazandık bu arada. E, bir level'dan e, o iki level geldi. Güzel oldu. İkinci level atladık. E, bir de altın veriyor galiba, her level'da mı veriyor ki? Bilmiyorum onu. Her level'da veriyor olabilir. Yani şeydeki gibi lan. Clash of Clans'taki gibi. Değerli taş kutusu veriyor ya her e, level atladığımızda. Onun gibi bir şey olsa gerek. Şimdi Need for Speed e, belli başlı zaten bunu. Yani tüm oyunlara birbirine benziyor. Şimdi ne yapacağız? Garaja gireceğiz. Galiba o bizi yönlendirecek, bilmiyorum. Kadına bir bakalım. E, installeren one motor falan. E, şimdi e, motoru e, değiştirmemiz gerektiğini, geliştirmemiz gerektiğini söylüyor kadın. Tabii siz bunları anlamayacaksınız. Anlamayınca biraz zorlan, e, zorlanabilirsiniz ama o zaten sizi yönlendiriyor. Yönlendire yönlendire anlayabilirsiniz aslında. Dil bilmenize gerek yok gibi geliyor bana ama. Yani İngilizce olsaydı bari e, sıkıntı çekmezdiniz ama Felemenkçe'de biraz sıkıntı olabiliyor. Şimdi e, buna geç ya. Parayı da satın alacak, aldıracak bana. Evet, üçüncü göreve atlatalım biz direkt. E, direkt yarışa geçiyorum ben ama Bu arada böyle indiremediğiniz A P K'ları ben genelde e, bir Karton Adam Blogspot vardı ama oradan mı versem acaba? Şimdi ben e, bir Minecraft modları indirmeniz için bir site yapacağım. Böyle bütün modları indirebileceğiniz bir site olmalı o. Türkiye'de öyle bir site yok sanırım. Bir iki kaç tane e, zamanında açılmış ama devamlılığı gelmemiş belli ki. Hani sürekli mod tanıtımı yapıyoruz ama tanıtmadığımız modları da aynı şekilde <clears throat> orada bulunsun istiyorum yani. O yüzden oradan siz teker teker indirirsiniz. Öyle bir site açalım. E, ama böyle nasıl desem A P K indirme tarzı şeyler olmayacak tabii ki de. Milletin emeğine saygı yani sonuçta. Bedavaya konmak diye bir şey yok bizde. Bu aralar sesim çok kötü arkadaşlar, o yüzden neden böyle oldu? Çünkü gelir gelmez direkt o kadar yorucu bir şeyin üstüne bir de seslendirme falan yapınca böyle oluyor yani. İki gün üst üste hiç durmadan seslendirmem vardı. Hasta gibiyim aslında şu an. Ee, sesim sadece tabii ki de böyle. Diğer yönden bir sıkıntı yok ama bizim benim için önemli olan ses biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar e, burada yine birinci bitirdik zaten. Oyun ilk etapları herhalde kolay olsa gerek ve geliştirmeye fazla ihtiyaç duymuyoruz. Şu an yüz on beş neden e, denir ona? Neyse biz kartımızı açalım. Ne çıktı? beş yüz e, dolara benziyor daha çok. Dolar diyelim, beş yüz dolar. Aa, iki level'da kaldık. üç level olamadım. <sighs> Tebrikler diyor. Yine bakalım falan filan geçelim. Bizi garajda bekliyormuş. Market var. O markette yine aynı şey ya. Para satın alma değil miydi o? Bir yere girdim ama hangisine bastım ben bile görmedim ya. Ha, e, markette şey alabiliyorsun. Böyle toplu şey veriyormuş. Ne denir ona? Paket varmış. Evet, item, e, item diyorum ben, item demiyorum bak, ona göre dalga geçmiş sonra. Genelde öyle e, biz burada böyle okuyoruz çünkü item. üç tane paketin içinde üç tane item vardı. Tamam, alalım hocam. üç tane ne çıkacak? Evet, zaten yazıyordu zaten üstüne. <clears throat> Evet, açalım, open diyelim. Ee, bunlar çok uyduruk bir şeye benziyor ya. D sınıfı ve E sınıfı motorlar var. Çift var, motor çift ama ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi bin beş yüz doksan dokuz dolarımız var arkadaşlar. on bir tane de altın var. Altın ne yapılıyor? Bilmiyorum tabi. on tane mi? Ha, bunu değiştireceğiz. Bunu değiştir diyor bana. Anlayamıyorsunuz tabi de. Ee, bunu nasıl değiştiriyoruz? Üstüne tıklayınca olmuyor. Ha, şöyle üstüne götüreceğiz. Anladım. Şimdi D sınıfı motor mu daha iyi, E sınıfı motor mu iyi? Onu bilmiyorum tabi, hangisi küçükten büyüğe mi, büyükten küçüğe mi sıralanıyor? Ama D sınıfı daha iyi olsa gerek. Ne diyorsun abla? Sen bana e, değiştir demedin mi? Değiştirdik işte. Bir tane daha varmış ha. Hepsini değiştirecekmişiz.
Anladım, tamam. Ee, şimdi Ford Fiesta bu arada bu. İlk görevde, ilk görev geçtikten sonra biliyorsunuz hep Need for Speed'in görevleri hep böyledir. İlk başta müthiş araba verir size. O Need for Speed Underground ikideki e, Nissan üç yüz elli Z miydi lan? Onun hala hastasıyım bak. Ondan sonra modelleri çıkmış ama ben e, onun hastasıyım hala. Yoktu yani. Bir de Toyota Corolla vardı orada. <laughs> Neyse bir şey arabası derdim ona ama hani söylemeyeyim şimdi. Evet, e, o bizim zaten gençliğimizin oyunları, e, bir, iki falan. Sonra Most Wanted falan çıkmıştı ama benim zamanım değil de benim kardeşimin zamanlarında oynandı o daha fazla. Biliyorsunuz onun da Android oyunu var, aynı oyun zaten. Düşünün yani bilgisayardan nerelere kadar geldik. Evet, şimdi ben onun istediklerinin hepsini teker teker yaptım. Çaktırmadan siz anlayamıyorsunuz galiba ama e, ben çok şükür <laughs> anlıyorum yani. E, herhalde bu, bunları anlamaya gerek yok zaten. Bunları yaparsınız. Şimdi boyayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl iki yüz alıyormuş yalnız bunların hepsi. Bize iki yüz seksen dört var fark ettiyseniz. Ben mor yapacağım tabii ki de ya da eflatun. E, pek mora benzemiyor ama olsun. Buna iki yüze e, basacağım arkadaşlar valla ne olursa olsun. Ben kendi istediğim rengi kullanamadıktan sonra. Şimdi niye böyle durdu bu? Ha. E, buradan diğerlerini de seçebiliyoruz ama artık kalmadı para. Geri verebiliyoruz mu? Ha neyse ya. Aa, orada değişik şeyler varmış. Bak kendiye tıklamışım ben, şeker renkleri. Metalik renk varmış. Değişik renkler de varmış. Ben onları fark etmedim. Keşke onlara da baksaydık. Neyse, olan oldu artık. Bunlar hepsi metalik renk. Tabii jant için. Ee, diğer arka jantları da değiştirebiliyoruz ama şimdilik bu özellikler açık değilmiş. Ee, çünkü hiçbir şey yok. Sıfırda sıfır yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım ne yapacağız. Ee, biz artık bir yarışa girelim ya. Bu kadar yeter. Bir boyadık arabamızı. Bir kaçıncı görev? Dördüncü görev. Evet, race. Yarışa basıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. B M W ile yalnız. Ford Fiesta mı? B M W mi? Şimdi bunun tartışması bile olmaz ama böyle işte bu işler. <laughs> Ee, biraz kullanmaya bağlı diyeceğim ama alakası yok. Neyse, bayağı iyi bir başlangıç yaptım. Darius'u alt üst edeceğim. Darius ne olduğumu şaşıracak şimdi. Ee, normalde yarış oyunlarını sevm-, e, sevmek ya da sevmemek değil de, e, oyunların anlatımları olmaz biliyorsunuz ama E, single player yani tekli kişilerde. Ha bu arada bak single player falan aklıma gelmişken internet olmadan bu oyunu açamazsınız ha. Ya ben de en azından öyle ama A P K ile açılır mı açılmaz mı bilmiyorum. Ben e, şu an girerken mesela başta girerken internet bağlantım var mı yok mu diye kontrol ediyor. Eğer yoksa giremiyorsunuz, varsa girebiliyorsunuz ama nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi e, sonuçta bir Hollanda bağlantısı var burada ama herhalde açılır ya, o fark etmez. Şimdi işin garibi ben bu arabaları böyle hani bu oyunda böyle bir acayiplik var ya, arkadan gelince falan hani arkadan birden böyle dönünce puan veriyor biliyorsun. Onu ben gerçekte denedim. Hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Herhalde benim nitro depom yok. O yüzden olmadı. Turbo özelliği de yoktu arabanın zaten. Motor da yoktu yani, öyle diyeyim. Evet, Karton Adam yine birinci. Adam o üç saniye arkamızda fark varmış ama hiç ben fark edemedim o üç saniyeyi. Geçmiş olsun kardeşim sana. Evet, ee, ama o dediğimi benim dediğim gerçekte yapmayın bak, denemeyin yani. İleride araba sahibi olursanız denemeyin. Şimdi Subaru mu? Ne Subaru'su ya? Evet arkadaşlar bugünlük e, şimdilik bu kadar yesin çünkü e, fazla uzatmaya gerek yok. Yarış oyunları biraz sıkar. E, kendiniz eğer oynarsanız zevk alabilirsiniz. Tabi ilerleyen bölümlerde, şimdi değil. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Çıkalım. E, ben size göstereceğim aynı zamanda uygulamanın e, ikosunu da göstereyim de orada neyle yazdığını fark edersiniz. E, Hollanda'da sonuçta ben burada oynuyorsam buranın linkine göre hareket ediyor. İnşallah olur yani. Ben atacağım size. Ee, biri de aynı şekilde alıp koymuş ama bakalım o is-, istiyorsan oradaki linki vereyim ben size. Karışmasın. Karton Adam blogdaki, e, blogdan paylaşacağım arkadaşlar. Burada paylaşmayayım. Sadece linkini buraya koyacağım ona göre. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Bakın burada desen modu da açıldı ama onu daha sonra görebiliyoruz galiba. Yarış yapmamız gerekiyor. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yani gelecek hafta görüş, e, gelecek hafta diyorum ya. Android oyunlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. E, uygulama da burada. Fark ettiyseniz dediğim gibi indirirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.